10 Ekim 2025 Tekke Barajı'ndayız arkadaşlar. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. 2014 yılında temeli atılan bir baraj burası. Hala çalışmalar devam ediyor. Su tutmaya başlamadı. Görüldüğü gibi ön tarafta bir gölet oluşturulmuş. Hem burada su tutuluyor hem de şu ilerleyen tarafta oradan şöyle arkadan su barajın şu ön duvarının arka tarafından akıyor, boşa gidiyor. Eskiden olduğu gibi akıyor. Sadece yolu değiştirilmiş oldu. Şu anda gövdesi bitmiş durumda. Hangi aşamada olduğunu bilmiyoruz, yani %90'a yakın bir tamamlanma olduğu söylendi. Hangi eksikler var, neler yapılıyor bilmiyoruz ama kış aylarının gelmesiyle birlikte, yağışların artmasıyla birlikte Ekim ayında suyun akışı artmış, debisi artmış arkadaşlar. Burası da gölet gibi olmuş yağışlardan dolayı. Normalde akan su burayı beslemiyor. Su zaten direkt dediğim gibi arka tarafa geçiyor. Hala çalışmalar devam ediyor. Bakalım ne zaman su tutmaya başlayacak. Sizlere o görüntüleri de çekmeye çalışacağım. Su tutarkenki halini de burası görüldüğü üzere Devren Köyü var burada. Sular altında kalacak olan köy burası. Sadece bir tane bu köy sular altında kalıyor arkadaşlar. Böyle buralar su altında kalacak. Yılları burada geçmiş olanlar, ömürleri burada tükenmiş olanlar tabii ki elbette çok üzülecekler. Üzücü bir durum. Bizim burada tek bir köy su altında kalırken Artvin Yusufeli'nde, Yusufeli Barajı'nda hem ilçe merkezi hem de 19 tane köy suları altında kalmıştı. Tabii o kadar büyük bir baraj değil burası ama yine de insan üzülüyor. Biz de çekimlerimizi yapmak için geldik. Ara ara buradan görüntüler çekerek sizlere paylaşıyoruz. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.